Herkese merhaba yine tekrardan. Uzun zamandır yapamadığım videolar artık yavaş yavaş gelecek inşallah. Bugün gençlik ve değerleri anlatacağım. Değerin tanımıyla başlayalım. Değer dediğimiz şey bir toplumda veya toplumsal grupta. Bir toplumu düşünebilirsiniz veya herhangi bir toplumsal grubu düşünebilirsiniz. Bireylerin benimseyip uyguladıkları her türlü düşünce olsun, davranış olsun, kural olsun, kıymet olsun, bunların tümünü arkadaşlar değer deniyor. Nasıl yani? Tam anlamadık. Şimdi bir örnekle daha da iyi anlayacaksınız. Mesela bir toplumsal veya toplumsal grupta olduğunuzu düşünün ve bu bireylerden herhangi birinin siz olduğunu düşünün arkadaşlar. Bu grupta belli başlı kurallar var. Bunları işte düşünceler, kurallar ve davranışlar var, belli başlı kurallar dediğimiz. Bunlar var ve biz onları uygulamak zorundayız. Yani böyle bir şey. Değer dediğimiz şey ikiye ayrılıyor. Değişebilen değerler ve değişemeyen değerler. Değişebilen değerler arkadaşlar kişiye göre, topluma göre, cinsiyete ve yaşa göre değişebilir. Eğitime göre de değişebilir. Örneğin kişiye göre en basitinden değişebilen bir değer öznel yargı gibi. Değişemeyen değerlerse adalet, sevgi, saygı. Yani adalet hiç değişir mi? Sevginin türleri var mıdır veya değişir mi? Saygı, doğruluk, bunlar değişemeyen değerler kapsamına giriyor arkadaşlar. Burada bir bunu unutmamamız gerekiyor aslında. Değerlerin oluşmasında dinin ve örf adetlerin etkisi vardır. Nasıl yani? Biz bir değerler oluşurken bunun etkisinde din ve örf ve adetler vardır. Bunu şimdi daha iyi anlatacağım arkadaşlar. Daha iyi anlayacaksınız. Değerlerin oluşmasında dinin nasıl bir etkisi var ona bakalım. Mesela tarih boyunca insanlar arkadaşlar manevi bir varlık olan din, yani inanmaya ihtiyaç duyuyorlar. Tarih boyunca, yani tarihin neresinde olursak olalım böyle şeylere rastlıyoruz. İhtiyaç duyulur arkadaşlar. Din olgusuysa insanlık tarihinin her döneminde var olan ve insanın duygularını, düşüncelerini, yaşam biçimlerini bile etkileyen en önemli faktördür din. Yani Şurada dedim her tarihin her döneminde. Örneğin bir dönemi olsun ve bir toplum olsun. O toplumun inandıkları din var mesela, şöyle mi? Din. Bu din arkadaşlar onların değerlerini etkiliyor. Yani değer dediğim şey aslında neydi? Kurallarını, yaşayış biçimlerini, işte düşüncelerini etkiliyor. Böyle bir aralarında bir etki var arkadaşlar. Aynı zamanda din insanın hayatını anlamlandırılmasına katkı sağlıyor. Evet, insanlar dümdüz bir hayatı olamaz. Mesela insanlar, yani bunun aslında bunun arasında da bir bağlantı vardır arkadaşlar. İnsanlar tarih boyunca inanmaya ihtiyaç duyuyorlar. Yani dümdüz bir hayatı geçiremezler. Bir varlığa inanma ihtiyacı içerisine giriyorlar arkadaşlar. Gelelim değerlerin oluşmasında örf ve adetlerin nasıl bir etkisi vardır? Örf dediğimiz şey örf ve adetler, yani gelenek ve görenek. Örf dediğimiz şey aslında geleneklerimizdir. Adet dediğimiz şey ise arkadaşlar göreneklerimizdir. Peki bu örf ve adeti biraz daha açacak olursak, tanımını daha iyi yapacak olursak arkadaşlar. Örf dediğimiz ya da gelenek her neyse dediğimiz bir toplumda arkadaşlar yasalarla belirlenmemiş, yasalar yok burada, yasalarla belirlenmemiş olan, eskiden beri uyarlanan, kuşaktan kuşağa aktarılan davranış biçimi ve kurallarıdır arkadaşlar. Yani örfte yasalarla belirlenmiş herhangi bir şey yok arkadaşlar. Kuşaktan kuşağa aktarılan şeyler vardır. Adet yani gelenek, pardon adet yani görenek dediğimiz şeyse arkadaşlar bir toplumda eskiden beri uyarlanan kural olsun, töre olsun, davranış olsun bunların biçimlerine denir. Bir örnek vereyim. Evlilikte düğün yapmak mesela bir örfken düğünün yapılış biçimi bir adettir. Peki değerler, örf ve adeti öğrendik ne olduğunu. Bunların değerlerle nasıl bir ilişkisi vardır? Yine bir toplum düşünelim. Örneğin az önce verdiğim örnekten gidelim. Evlilikte düğün yapmak. Düğün düşünelim. Bir düğün toplumunu düşünelim arkadaşlar. Düğün toplumunda arkadaşlar evlilikte düğün yapıyorsak bir toplumu çağırmış oluruz değil mi? Düğün yapıyorsak arkadaşlar geleneklerimizi uygulamış oluruz. Yani örf. Ama bizim düğünümüzün yapılış biçimi işte halaydır bilmem neydir onlar adete giriyor. Yani bir toplumun yapmış olduğu şeyler, yani işte bir düğün örneği verdim. Bunlar değerlerin oluşmasında önemlidir diyebiliriz.
Gelelim gençlerin kişilik gelişiminde değerlerin yerine. İlk olarak kişilik nedir? Ondan birazcık bahsedeceğim. Kişilik dediğimiz şey bir bireyi başka bireylerden ayıran davranış şekilleridir. Mesela bir birey çok utangaçken başka bir birey çok atılgan olabilir. Bir birey çok açgözlüyken başka biri tok gözlü olabilir. Gencin kişiliğini oluşturan özelliklerin başında değerler gelir. Zaten gençlerin kişilik gelişiminde değerler çok önemlidir. Değerlerden yoksun bir genç de düşünülemez arkadaşlar. Baktığımızda kişilik demiştik ki bir bireyi başka bireylerden ayıran davranış şekilleridir. Şimdi çeşitlerine göre değerler işledikten sonra arkadaşlar burayı daha iyi anlayacaksınız. O yüzden burayı anlattıktan sonra burayı anlatacağım. Değerler çeşitlerine göre farklılıklar gösterebilir. Bireysel, toplumsal, milli, ahlaki değerler de diyebiliriz buna. Bireysel değerler dediğimiz doğuştan gelen değerler. Yani bizim kişiliğimizle etkileşimde olan değerlerdir. Yine bir toplum düşünelim arkadaşlar ve bu toplumda biz kendimizi düşünelim. Kendimizi bu topluma arkadaşlar adapte etmemiz gerekir. Biraz komik oldu ama hani bu toplumdaki örf ve adete kendimizi uydurmamız gerekiyor. Ve böylelikle arkadaşlar o kurallara, o değerlere uymamız gerekiyor. Tam anlatamadım ama umarım siz anladınız o işi. Toplumsal değerler dediğimiz örf ve adetten gelen değerlerdir. Örf ve adeti anlatmıştım. Milli yani ahlaki değerler de arkadaşlar temelinde vahiy, din olan değerlerdir. Gelelim son bölümümüz temel değerlere. Temel değerler dediğimiz şey arkadaşlar 4 tanedir. Bazı değerler toplum ve zamanla sınırlıyken temel değerler yani bunlar evrenseldir. Yani sınırsızdır. Peki bu 4 temel değerimiz nedir? Onlara bakalım. Adalet herkese hakkını vermektir. Yani bunların başlıklarını bilsek zaten iş bitmiştir burada. Noktayı koyarsınız. Adalet herkese hakkını vermektir. Adalet denince zaten aklımıza terazi gelir. Adalet, hikmet, şecaat ve iffet bizim temel değerlerimizdir. Hikmet, hüküm, felsefe, öğüt, adalet. Hikmet, adaleti içine aldı arkadaşlar farkındaysınız. Yani adalet deriz. Adalet dedim ya, buraya da hikmet derim. Şecaat dediğimiz şey arkadaşlar cesaret, yiğitlik, kahramanlık, haksızlığa boyun eğmemek. Yani bu da adaleti içine alır arkadaşlar. Hükmü içine alır. Şecaattir bu da. Yani sadece böyle örnek gösteriyorum aklınıza kalsın diye. İffet haramdan uzak durmaktır. Yani iffet de arkadaşlar bunlarla bir bağlantılıdır diyebiliriz. Bunlar bizim temel değerlerimizdi. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz.